Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Hasan Ali Şayka'nın hisselerini almayı başaracak mı? Yıldız'ın doğrucu Davut olma çabası devam edecek mi? En yıl işbirliğinde neler başarılacak? O eski halinden eser yok şimdi dediğimiz Yasak Elma'da Şayka karakterinin ayrılması büyük bir kan kaybı olarak nitelendiriliyor. Sanki Şayka her an ortaya çıkacak, bu da bir oyundu diyecekmiş gibi geliyor. Olur mu olur. Sonuçta 4 sezondur entrikanın kitabını yazan Yasak Elma'dan bahsediyoruz. Şayka'nın ölümü herkesi şok ederken bundan en çok etkilenen kişi Kaya'dır. Ender, Kaya'ya destek olmak için tüm geçmiş hesaplarını bırakarak onun yanında olur. Hasan Ali ise Şayka'nın ölümünü hisselerini almak için fırsat bilir ve harekete geçer. Ender ve Yıldız'ın birlik olma vakti gelmiştir. Tüm bu kötü gelişmelerden sonra Ender ve Yıldız'ın işbirliği heyecan yaratsa da eski tadı vermiyor. Çünkü Yıldız'ın Ender'le işbirliği yapması Çağatay'ı da kaybetme ihtimalini beraberinde getiriyor. Senaryomuz iyice saçmalamışken Hasan Ali'ye karşı yeni oyunlar kuran Ender ve Yıldız'ın sezon sonuna doğru büyük başarı kazanacağını düşünüyorum. Sonuçta 4 sezonu sırtlamış bu iki kadın karakterin büyük zaferleriyle dizimizin ekranlarına veda edecektir. Öte yandan bu süreye kadar Kaya'nın bir dedektif edasıyla şirket hesaplarının peşinden gitmesini ve birçok yolsuzluğu açığa çıkartmasını bekliyoruz. Yani hisseler için heyecanlanan Hasan Ali avcunu yalayacaktır. Yıldız da kısa süreli doğruculuğunu Ender'le el sıkıştıktan sonra hemen bitirecek ve masum yalanlarına devam edecek. Dizimize beğeni ve yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşçakalın.